Paletin sesini duyuyor musunuz? Onu da bıraktım. Hiçbir ses yok. Kimsecikler yok. Dağların zirvesinde bir krater gölünün ortasında tek başınıza mükemmel bir his. Yani parayla <clears throat> ölçülemeyecek bir terapi. Maceranızı yaşayın. Çıkın evden. Arkadaşlar günaydın. on dokuz Ağustos iki bin yirmi Çarşamba günü ee, Belly Boat'la ee, küçük bir krater gölünde alabalık avı deneyeceğiz. Geldim, sabaha karşı geldim. Sabah erkendi, daha gün ışımamıştı. Çok rüzgar ve soğuk vardı. Arabada biraz uyumaya çalıştım, olmadı. Ee, daha sonra gün açınca ee, oltamla kıyıdan deneme yapmaya başladım. O kadar rüzgar ve soğuk var ki arabada ne varsa giydim içime. Yedek tişörtler, <laughs> eşimin e, hırkası falan her şeyi içime giydim. Ve çok üşüdüm. Açıkçası belly botla e, suda e, bir şeyler yapabilme anlamında cesaretim kırıldı ama az önce kıyıdan çok güzel balık atladı. Çok güzel bir e, kırmızı benekli kırması diyeyim. Güzel bir balık, böyle otuz santim civarında kandırdım ve suya geri iade ettim.
Hemen motive oldum, enerjimi <laughs> doldurdum. Şimdi şöyle birazcık pestil yiyeceğim kahvaltı niyetine. Ondan sonra e, botumu şişirip hazırlığımı yapıp hemen suya gireceğim. Şansımı deneyeceğim. En azından e, bir krater gölünde belly botla alabalık avlamaya çalışan ilk kişi olmak istiyorum Türkiye'de. Balık yakalarım yakalayamam. Orasını hep birlikte göreceğiz. Hadi bakalım.
Yes, yes, yes. Yes. Oley, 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 oley. Yes be. Yes be. Ah. Çok güzelsin sen, çok güzelsin sen, çok güzelsin. Büyümüşsünüz. Aferin size. Hadi bakalım. Hadi. Hadi git. Git git git. Hop. Islattın beni. Islattın beni. Hadi git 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 git. Hoppa. Güle güle.
Yes, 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 yes. Yes. Çok güzelsin sen, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Sakin, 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 sakin. Lütfen. Lütfen. Evet. Evet. Hoppa, git bakalım hadi.
Arkadaşlar on dokuz Ağustos Belly Boat'la alabalık avı denemesi başarıyla sonuçlandı diyebiliriz. Neticede dört balıklı bir av oldu. İlginç bir şekilde bir tanesi botun üstündeyken üç tanesi de kıyıdayken denk geldi. Olsun, e, neticede belly botla alabalık bulunan bir gölde alabalık avı yapmak bana nasip oldu. Umarım ilk yapan olmuşumdur. Biliyorsunuz seviyorum bu ilk olaylarını. En azından ilk yapanlardan olmayı seviyorum. Onun dışında balıklar, bir tanesi Caperla'nın benim çok sevdiğim Glenroy Trout kırk beş ile, bir tanesi Duo e, Toto kırk sekiz S pembe Pink Zebra ile. Efendim iki tanesi de yakın takip edenler bilir. Benim e, restorasyonunu yaptığım eski bir baby jig'im vardı. Boyadığım, verniklediğim, tekrar gözlerini falan taktım. E, iki tanesini de onunla kandırdım arkadaşlar. Güzel, keyifli bir av oldu. O botun üstündeyken, belly bottayken balığın vuruş anı kameraya yansıdı. Ee, ona çok mutluyum. Umarım beğenirsiniz. Umarım keyifle izlersiniz. Bu sene için alabalık avı istediğim kadar sizinle paylaşamadım. Ee, özür diliyorum her şeyden önce. Ama e, ne yapalım? Her zaman bir olmuyor. İnşallah daha güzel avlarla şimdi kaldığımız yerden Balıkesir'e dönünce Edremit'e turna avlarıyla, denizden lüfer, levrek, kalamar avlarıyla inşallah e, yine doğa etkinlikleriyle devam edeceğiz.
Ойуйғыннағаш бу төзіннің жонда беткіні байтау шурум мережінненің қылыннан қылдай соғыны дойдоп шурум.